Geçtiğimiz bölümde GRKN Hoca Juventus'a Bukayo Saka ve Orkun Kökçü'yü transfer etmişti. Serie A'da yine bir önemli maçtan 3 puan alamamıştı Napoli'ye karşı. Ama ikinci bir şans tanıdı. Dušan Vlahovic transfer listesinden çıkarmış ve ondan süper verim almıştı. Ve şimdi de bu bölümde şok bir kararla GRKN Hoca Barcelona'nın yok. Barcelona'nın başında değiliz arkadaşlar. Hala Juventus'un başındayız. Bu serüvenin sonunu getireceğiz. Şampiyonlar Ligi son 16 turumuz var. Leipzig'e karşı oynayacağız. Acaba bir sonraki turda Leipzig'i geçebilirsek Real Madrid'le mi eşleşiriz? Yoksa onlar da mı eğlenir? Finalde denk gelsin isterim Real Madrid'in. Ama ilk olarak Napoli'ye karşı çeyrek final maçımız var. Coppa Italia. Ve inanılmaz şekilde yorgunuz. Onlar bizden daha az yorgunlar. Nasıl oldu bilmiyorum. O yüzden ikinci kadroyla çıkacağız sahaya. Vlahovic çok yorgun. Pal Ali ile Duarte oynasınlar. Cidden az kadro oyuncularımız tamamen ölüler. Konik'i sağ kanatta oynatabiliriz. Lombardi yedek kalsın. Sonradan alırız. Geçelim iç sahaya. Serie A'da büyük takımlara karşı bir türlü galibiyet alamıyoruz ve Milan'ı devirmiştik. Diğer maçların hepsi ya 1-1 ya 2-2 bitmişti. Napoli'ye karşı 2 beraberlik aldık. Umarım bu maçta şeytanın bacağını kırabiliriz. İlk atak sol kanattan Cambiasso destekte. Bukayo Saka uzaktan vuracak. O dönen top Igor, kaleci Gomez. Oo! Abi hatırlarsanız Bukayo Saka da mükemmel bir gol atmıştı Manchester United'a. Neredeyse ona benzer bir gol yazıyordu burada. Seiwald, onun topuk pası Igor, onun da topuk pası Trivela. Bukayo Saka adama çarptı, kornere gitti. Şimdi Napoli atakta Gallagher. Alisson abi, Alisson panter ya, dev ya. Şimdi Bukayo Saka önünde, yanında daha doğrusu Cambiasso'ya verdi, okey. Pal Ali. Pal Ali şöyle üstten oynayacak. Seiwald'a, Seiwald gelişine gol. Müthiş asist. Seiwald'dan da süper vuruş. Kalp yolluyor herkese Seiwald. Akın'dan upuzun bir top Igor'a. Güzel. Konik. Igor kaçacak. Konik'ten Igor'a yuvarladı Konik. Güzel, Igor sırtında tuttu rakibini. En iyi yaptığı işi yaptı Igor. Kaleci Gomez'i geçemiyor. Pal Ali. Hadi Pal. Faul yok mu? Araya girdik. İlk yarı bitti. Bitti. 1-0 öndeyiz. Arkadaşlar Pal Ali yerine Vlahovic'i alacağım ikinci yarı için. Pal'ı göremedik. Asist yaptı ama onun haricinde hani üretkenlikte çok iyi değildi. Ahmetcan Kaplan İshak'tan söktü. Güzel Tavares. Kontra atak şansı. Igor Duarte. Şöyle bir pas. Çok iyi pas Igor'dan. Vlahovic'in sol ayağı. Vlahovic girer girmez atıyor. Ama Igor'un pası çok klastı. Vay, yeni bir ikili mi acaba? Pal Ali ile Igor arayı bozdu. Vlahovic ile <laughs> arayı yaptı gibisinden. Wan-Bissaka, Napoli atağı, Isak ceza sahamız içinde. Akın Yılmaz'ı geçti, Cambiasso'yu geçemedi. Bu çocuk defansif anlamda oldukça iyi. Defansı 69 falan olmasına rağmen.
Korner. Oo, Alisson süper uçtu. Bir korner daha. Adam duvar ya. Adam duvar ama o Alisson boşta kaldı. Hadi Vlahovic başarılı. Şimdi Bukayo Saka geri döndü. Seiwald'a. Bukayo Saka uçabilir mi? Uçsana oğlum. Hızın var o kadar. Aha Seiwald üstten oynadı. Zamanlama 10 numara. Bukayo Saka'nın sol ayağında. Bukayo Saka ilk golünü atıyor. Bukayo Obubu ve Osas Saka. Uzun bir ismi var galiba Bukayo'nun da. Abi istediğimiz performans ya. Seiwald'a ne demeli? Bir gol bir asist. Güzel oynadı. Kaptanlık pazı bandı onda. Kim olduğunu buraya gelmeden önce tanımıyordum. Nico Seiwald hangi takımda oynuyor? Böyle Salzburg'da falan mı oynuyor acaba? Genelde o takımdan hani Avusturyalı potansiyelli oyuncular çıkıyor. Sonra da Bayern Münih'e gidiyorlar. Burada bir tahminde bulunayım arkadaşlar. Seiwald şu an gerçekten de Salzburg'daysa 2-3 sezon sonra bir şekilde Bayern Münih'e transfer edilir. Seiwald'ın pası. İyi geldi. Konik. Konik geçiremedi Seiwald'ı yeniden. Şimdi Isak, tehlike büyük. Isak. Au. <laughs> Bu neydi? Aa, hayatının golünü kaçırdı adam. Igor üstten muazzam bir pas daha mı? Vlahovic elle oynadı gibi oldu ama yok. Hayır, 4-0. <laughs> Müthiş. Ben de anlamadım diyor Vlahovic. Vlo, sana ne oldu la böyle? Sen nereden geldin? Müthiş kontrol. El mel yokmuş arkadaşlar. Igor'un asistlere de ne demeli? Aa, Igor'la Vlahovic ikilisini artık oynatalım olmadı. Sonunda açabildik ya büyük bir takımı. Dest dikkat. Geçtiğimiz maça bak, bu maça bak. Gol yemeden de bitirelim şu maçı. Dikkat. Aman. Okey, iyiyiz. İyiyiz sanki. Dest bravo. Lan onlara kaldı. Alisson. Cambiasso. Vlahovic'e. Vlahovic vuruşu kaleci. Birisinden sekti. Yumuşadı. Düdük çalıyor. 90 dakika sona eriyor. Napoli'yi 4-0'la geçiyoruz. Adamları domine ettik. Maçın oyuncusu Seiwald. 1 gol 1 asist. Duarte'den de 2 asist geldi. Hocam sonunda dominant bir performans gösterebildiniz. Yani ligin ikinci yarısında saldık Vlahovic'i. Tuttuk çocuğu. O da klasını göstermeye başladı. Rakiplerimize öncelik tanıyorduk. Hani biliyorsunuz bizi. Biz Juventus'uz. Ayıp olmasın. Şimdi 13. bir pizza var arada. Bunu hemen bir simüle edeceğiz. Şu yedek kadro alır gibi ya. Yedek kadro alır pizzayı. Pizza kim ki? 4-1 alıyoruz hem de. Igor Neves, Igor Neves. <laughs> Brezilya çetesi ikişer ikişer. Şimdi 2 gün arayla Red Bull Arena'da Leipzig maçı. Şu ana kadar istatistik falan görmediniz galiba. Şöyle göstereyim. Igor Duarte formunda abi. 5 maçta 2 gol 2 asist. Şimdi bu maç için kaptanlığı Vlahovic'e veriyorum. Adamlar da iyiler. Nkunku'yu kaybetmemişler kaç sezondur. Paqueta çok iyi. Chiesa'yı verdik 90 overall. Emiliano Martinez kalede. Yani herkes 85 üzeri gibi görünüyor. Tehlikeli. Vay, Chiesa anlatıyor Juventus'u. Bizim de Saka piyasada yok. Evet, Gürkan Hoca ikinci kez üst üste Şampiyonlar Ligi kazanabilecek mi? Serüvene devam ediyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Hoca kenarda dikkatli.
Cucurella abi çok tehlikeli mi? Aa, offside de yok. Harbiden golü yedik. Nkunku iyi yatırdılar bizi resmen. Bir orada bakkala gittik. İki bakkala gittik. Alisson da bakkala gitti. Bakkaldan ne istiyorsunuz arkadaşlar? Yani hazır gelmişken 3 kişi. <laughs> 1-1 yapmamız lazım burada. Neves, Carlos Neves döndü çevirdi. Yürü Neves. İyi gitti Neves. Aslında Igor ilerideyken atmalıydık o topu ya. Neden bilmiyorum. Neyse Igor. Top bizde. Carlos Neves. Havertz. Onun pası. Bukayo Saka. Bekledi. Bıraktı. Bukayo Saka eski takımını iyi tanıyor ve işte bu. Vlahovic sağ ayağıyla yazıyor. Hemen cevap veriyoruz. Gol yükünü sırtladı resmen. İkinci şans onun için muhteşem oldu. Theo Hernandez, Saka. Saka da asist yapıyor eski takımına karşı. Güzel takas bence. Saka kendine geliyor yavaştan. Orayı boş ver. Au, au. Az önceki pozisyonu boş verelim diyecektim. Olcan göstermesin diye. Çok önemli değil gibiydi. Golü yedik hatadan dolayı ya. Lacroix mıydı yine? Lacroix 2'dir. Kötü. Vlahovic. Igor üstten. Vlahovic için. Vlahovic gelişine kalecinin üzerine. Yine karşılıyoruz. Top her zaman bizde. Havertz'ten klas bir pas. Oo, adam bitti orada. Neyse top bizde. Saka ayağa kalk abi. Vlahovic, Igor. Igor Duarte. Martinez uzanıyor. Uzanıp kurtarıyor. Orkun. Havertz. Klas bir pas. Igor. O neydi? Igor rezil oldun lan. Maç bol aksiyonlu ya. İlk yarının bitimi, dikkat edelim. Okey, Chiesa'dan aldık. Chiesa'nın numarasını biliyoruz. 2-1 öndeler. Daha önce bu duruma kime karşı düşmüştük? FCSB mi bizi yenmişti? Sanki değil mi? Ya da 2-2 mi bitmişti? Aa pardon. Pal Ali'li Anderlecht arkadaşlar. 4-1 kaybetmiştik Pal Ali'ye karşı hatırlarsanız. Yani burada da aynı hikaye. Etkilendiğimiz bir forvet. Bu arada Saka orada bitti ama Theo Hernandez çok iyi aldı bu topu. Theo Hernandez bıraktı. Vlahovic offside yok. Vlahovic biraz yavaş ama tuttu. Bukayo Saka iyi karşı, iyi, güzel. Okey. Kime pas? Igor'a gitti. Igor yerde. Lan ne oluyor? <laughs> Martinez'de kaldı top. Penaltı da yok. Cucurella tehlike olabilir. Cucurella'dan Nkunku'ya. Nkunku'dan topuk pası çok klas. Direkten dönüyor. Badiashile kaptırmıyor. Nkunku. Lacroix yine sökemedi Nkunku'dan. Nkunku vuruyor. Alisson kurtarıyor. Dönen top tehlike olabilir. Brahim Diaz. Reece James başarılı. Ah! Lan uzun top atsın diye kareye bastım. Kaydı ya. Alisson. Adamlar Nkunku'yu mu çıkardı? Aynen. Raspadori girdi onun yerine. Enteresan. Brandt.
Raspadori, Alisson. Raspadori'yi hangi takımdan hatırlıyoruz arkadaşlar? Villarreal'den sanki hatırlıyoruz. UEFA finalinde bizi mahvetmişti. Penaltılara gittiğimiz maçtı Real Madrid'le. Neyse. Alisson'da top. Biz de bu arada Lombardi'yi aldık arkadaşlar. Neves'in yerine bakalım. Mafya torununun bir etkisi olur mu? Havertz. Bravo. Kaptırmadı. Lombardi. Vlahovic. Güzel pas. Pal Ali. Pal Ali sol ayak gol. Yes, Pal Ali. Onu aradığımız zaman da sahneye çıktı. Pal Ali. Vlahovic'ten pas çok iyi. Onu buldu bir şekilde. Hamza Akman'ı da alalım. Saka da öldü gitti. Bu değişiklikler işe yarıyor arkadaşlar. Zayıf mayıf overall düşük ama çocuklar iyi oynuyorlar. Devam böyle 2-2. Theo Hernandez şöyle Havertz'i buldu. Kai Havertz, o da Vlahovic'i buldu. Dušan Vlahovic, açı dar, gol var. İşte bu. Vlahovic atmaya devam ediyor. Vlahovic coştu ya resmen. Koçum benim. Güzel asist Havertz'ten 3-2 comeback'i tamamlıyoruz. İşte bu kadar. Bir gol daha atalım. Hadi. Hakem artı 2 verdi. Maçın son atağı belki. Raspadori berbat bir orta. İtalyanız ya, belki bize iyilik yaptı. 3-2 alıyoruz maçı. Yani Vlahovic maçın adamı olması gerekiyordu. Nkunku'ya vermişler. Nkunku ne yaptı abi? 2 gol attı, tamam okey iyi de Vlahovic comeback'i tamamlayan oyuncuydu. Theo Hernandez de resmen Chiesa'yı cebinde tuttu. Chiesa'nın puanı ne? 6.3. Sırada bir 10. Monza var. Bunu önemli anlarıyla oynayalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Az kadroyla oynayacağım. İtalya'da da şampiyonluk arıyoruz hala. Bir fırsat daha. Vlahovic bu sefer Pal Ali'yi bekleyeceğim diyor. Pal Ali'ye veriyor. Pal Ali de yerden yuvarlıyor. 1-0. Şimdi biz bir defansa karşı koşuyoruz. Vlahovic'le geçer mi? Geçti. Çok rahat aldı önüne. Dušan Vlahovic 2. Ve bu maçta böyle bitiyor. 2-0 alıyoruz. Oo, Napoli'yi Milan yenmiş. Aa, Napoli bir önceki maçında kaybetmiş. Biz lideriz. Salernitana'ya yenilmişler. Salernitana da iyi yani. 5.ler. Sürekli zirveye oynadılar. Bize kıyak geçtiler. Biz hala namağlubiz. Kaldı 13 maç. Bu arada bizim altyapıda 2 oyuncu kalmıştı. Colombo 80-90 hala 15 yaşında. Ricci de 76-90 sağ kanat olamadı henüz. Bakacağız ona. İyi hızı var aslında. Kullanılabilir. Hani sağ kanadı çevirdikten sonra belki kullanabilirim bu bölümde. Colombo'yu da gelişmiş oyun kurucu da tuttuk merkez ofansif orta saha. Bu böyle kalsın. Bir de Real Madrid Chelsea'yi alabilmiş ilk maçta ama tehlikeli bir skor. Milan Manchester City'yi devirmiş. Benfica Paris Saint-Germain 3-3 bitmiş. Şimdi 17. bir Bologna var ya. Bu maçı direkt simüle edelim. 17.ler. Yenilmeyiz umarım. 3-1 alıyoruz. Orkun, Vlahovic, Saka. Coppa İtalya yarı finalinde de Inter gelmiş. Inter'le 2-2 berabere kalmıştık. Ligde hala bir maçımız var onlara karşı yanlış hatırlamıyorsam. Lacroix'ın yerine Akın Yılmaz'ı oynatacağım arkadaşlar. Lacroix kötüydü. Bu maçta başlangıçta Vlahovic'i bir dinlendirelim. Duarte'yi kullanalım. Pal Ali ile Duarte. Neves'in yerine de Orkun'u şöyle ortaya alacağım. Oo, çok klas bir giriş. Yarı final sonuçta ama güzeldi. Çok uzatmayalım. Full maç ama özet geçiyoruz. Hadi bakalım.
Bukayo Saka ileri oynadı. Pal Ali'ye. Pal Ali'nin pası. Orkun Kökçü. Havertz kaçacak. Kai Havertz. Kai Havertz çok iyi. Bravo. Reece James. O da iyi. Çevirdi. Şöyle Tavares. Şöyle Saka. Abi mahvettik rakibi. Havertz. Havertz. What? Havertz düşüşe geçti son dönemlerde ya. Lombardi, Hamza Akman falan bile daha iyi oynuyor. Theo Hernandez güzel. Pal Ali çok iyi sakladı. Havertz'e verdi. Havertz gidiyor. Havertz'in ikinci fırsatı. Havertz sağ ayağını kullan. Dışarı vurdu yine. Havertz ne ara sol ayaklı oldu ya? <laughs> 85 bitiriciliği var. Ben de sağ ayaklı olduğunu sanıyorum cidden orada ya. İkidir benim suçum o zaman. Tüh. 4 yıldız zayıf ayağı var yalnız. Inter geliyor. Osimhen tek top. Çok kötüyüz. Ama Alisson çok iyisin. Akın Yılmaz sakin. Akın sakin. Sakin. Çok iyi. İyi uzaklaştırdı en azından. Zayıf ayağına denk geldi. Sunset yine Osimhen'e gitti top. Osimhen, Badiashile, Akın Yılmaz. İlk yarı bitmesin. Bitsin hocam. Bitsin bitsin. <laughs> 0-0. Pal Ali'nin balonu patladı mı arkadaşlar? Gol atamıyoruz bak Vlahovic'siz. Şimdi Saka'nın yerine bir Neves yapalım. Havertz'i ortaya çekiyorum. Orkun'u sağa çekelim ya da Tavares'i sağa çekelim. Orkun geride kalsın. Vlahovic biraz daha dinlensin. Adamı çok yorduk. Inter kornerle başlıyor. Elliott ama Theo Hernandez. Uzaklaşmayan top gelişine Alisson kurtardı yanılmıyorsam. Aa yok, dışarı gitmiş. Çok tehlikeli Inter. Badiashile müdahale etmedi. Neves Dumfries'e gitti. Dumfries aman abi Alisson Panter. Oo. Hocam kırmızı çıkar mı? Şak diye kırmızıyı çıkarıyor hocamız. Yapıştırıyor Osimhen'e. Bizim kimi indirdiydi Osimhen? Neyse 10 kişi Inter. Reece James tehlike olabilir. Şut çekerse ama Courtois onu kontrol edebildi. Ben döner dedim ama dönmedi. Tavares topuk pası Pal Ali'ye. Boşluğu bulacağız. Kai Havertz girdi içeri. Kai Havertz bir hareket, topuk pası. Igor Duarte kaleci. Top hala bizde. Maç bitmeden şunu alalım ya. Uzatma istemiyorum. Havertz, Igor Duarte onun pası. Aha Courtois <laughs> salıyordu neredeyse. Tüh be. Uzatmalara gideceğiz arkadaşlar. 90 dakikada maçın yıldızı şu ana kadar Hernandez arkadaşlar. Çift maç mı gerçi bu? Aa maç bitti. Maçın adamı Hernandez. Çift ayaklı yarı final. Kaç senedir kariyer yapıyoruz. Kaç kez Serie A'ya geldik. Hala bunu aklımızda tutamadık. Şimdi biz liderliği ele geçirdik ya Serie A'da. Napoli peşimizi bırakmayacak. 2 puan arkamızdalar. Bizim Fiorentina maçımız var şimdi. Onları hatırlarsanız 7'de 7 yapmışlarken 3-2 almıştık zar zor. Ama arkadaşlar ben Leipzig'e karşı rövanş maçı oynamak istiyorum. O yüzden bu maçı simülede namağlup sezonumuzu biraz riske atacağım da kazanmayı biliyoruz. Ali, Seiwald, Vlahovic. Şimdi iç sahada Leipzig. Eleyelim. Rakibimizi öğrenelim bir sonraki turda. Neves'i ortada oynatıyorum. Forvet arkası. Havertz sağda, Bukayo Saka solda. Hadi bakalım.
Aha, Tavares aldı. Bravo. Dani Olmo'dan söktü. Tavares iyi gidiyor. Önünde boşluk var. Tavares pas vermedi. Şimdi verdi. Vlahovic o da bıraktı. Pal Ali işte bu ya. Zayıf ayağıyla atıyor, döşüyor. Müthiş gol. Pal Ali. Yağmurlu bir akşam gol olup yağabilir miyiz? Pal Ali ile iyi başladık. Erken gol attığımızda bol gol bulabiliyoruz. Bakalım. Tehlikeli nokta free kick Nkunku. Gol yemeyelim abi. Paqueta da geldi. Paqueta saldı. Nkunku vurdu. Alisson. Dani Olmo, Badiashile. Abi Olmo nasıl pas verebildi orada? Dikkat, Chiesa atamıyor. Alisson. Dani Olmo, Tavares çok iyi aldı bu topu. Tavares kendi de gidebilir. Tavares şöyle bıraktı. İyi bıraktı. Vlahovic 2'yi buldu. Miguel Tavares fırsattan istifade. Vlahovic atmaya devam ediyor. Acaba Palali'yi geçebilir mi? Vlahovic neredesin? Poz veriyor da. Çok iyi araya girdi burada Miguel Tavares. Enteresan bir pas verdi ama Vlahovic iyi kontrol edebiliyor. 2-0. Bukayo Saka. Aha, pas geçti bir şekilde. Neves onun da pası geçiyor. Oo, Martinez bunu kurtardı. Bukayo Saka Pal Ali ile kısa oynarım diyor. Pal Ali hareketini yaptı. Pal Ali buradan plase. Hocam ha, bir korner daha. Tamam. Yine Pal geliyor. Bakalım bu kez ters taraftayız ama Pal pas ver. Zar zor. Okey. Neves vuruş. Martinez. Şimdi Leipzig tehlikesi. Nkunku çok tehlikeli bir oyuncu Nkunku. Olmo, Alisson kurtardı. Korneri uzaklaştırdık. Pal Ali aldı. Pal Ali ikinci defansı da geçer mi? Pal Ali iyi gitti. Önüne attı. Kaleciyle karşı karşıya Pal Ali. Kendisi vurmalı. Pal Ali yanlış fake. Yön gitmedi istediğim yöne. Kalecinin üstüne gitti direkt fake. Ama ilk yarı bitmedi henüz diyeceğim. Bitiyor. 2-0. Havertz'in yerine bir Orkun Kökçü yapalım. Vlahovic şurada takıldık kaldık sanki. Orkun Kökçü açtı. Hadi Reece James vur gelişine, bir daha vur. Aa, ikinci vuruş çok kötü oldu. Aha, ne oldu burada? Vallahi sağıma bakıyordum. Aa, direkten döndü. Şöyle bir sağıma baktım. Top bize gelmiş. <laughs> Okey, Bukayo Saka. Aa, ne yaptık be. Vlahovic çok iyi zamanlama Orkun Kökçü'ye. Orkun Kökçü arkada Pal Ali geliyor. Pal Ali'ye. Pal Ali'nin vuruşu engellendi. Pal Ali bir şekilde bizde top direkten döndü. Neves'in şutu. Nkunku uzaktan vuracağım diyor. Vlahovic hayır diyor. Aha, top bizde gibi değil. Cucurella'da Azmin zaferi. Aha, golü attılar lan sonunda. <laughs> Bukayo Saka çok hızlı, çok hızlı. Ali'ye vermedi, Orkun'a verdi. Orkun Kökçü o da fena değil. Orkun Kökçü atıyor.
Orkun atmaya devam ediyor. 3-1 yapıyor. Hiçbir umut kalmadı. Vlahovic'le Palali'yi çıkarıyorum son anlar için. Konik, Igor forvetteler. Maç bitiyor, 3-1 alıyoruz arkadaşlar. Turluyoruz. Bakalım çeyrek finalde rakip kim? Real Madrid Chelsea'yi geçebilmiş. Milan City'yi elemiş. Barcelona geçmiş. Diğer taraf belli değil. Bu arada Napoli Atalanta'ya da yenilmiş. Puan farkı 5'e çıktı. Şu Spezia maçını aradan çıkardım. 4-0 alıyoruz. Ve çeyrek finalde rakibimiz grubumuzdaki Benfica oluyor. İki kez yendiğimiz Benfica. Real Madrid'e Dortmund gelmiş. Lyon turlamış. Milan Tottenham. Lyon da Bayern Münih'e elemiş ikinci maçta. Vay. Arkadaşlar ben bir Lyon seziyorum gelecek sezon için. Siz ne diyorsunuz? Gidip Lig önde Paris Saint Germain'i bitirelim. Bu videoyu da bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.